altı yedi sekiz Mayıs tarihlerinde düzenlenen Uluslararası Antalya Yörük Türkmen Festivali sonrasında Kırgızistan Bakan Yardımcısı Zamir Aiylchyev, organizasyonun başarısından dolayı Başkan Muhittin Böcek'e teşekkürlerini iletti.
Katılan bir sürü devlet vardı. Faaliyete katıldığımızda çok e, memnuniyette kaldık. Çok sevindik. E, çünkü Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Bey e, çok güzel karşıladı. Böyle faaliyetlerin Türk dünyasında olması bizim için çok önemli. Bu faaliyet bizi Türk memleketlerin birleştirecek diye düşünüyorum. Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkanı Muhittin Bey'e çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım Muhittin Böcek'e böyle bir faaliyete izin verdiği için, bize yol gösterdiği için ve yolumuzu açtığı için teşekkür ediyorum. Harika, bizim de beklediğimizin üstünde, inanın hayalimizin üstünde bir organizasyon yaşadık. Zamir Bey kendisi faaliyetimizin başından itibaren ilk alandaydı. Kendisi çok memnun oldu. Biz de ondan çok memnun olduk.
Antalya için çalışıyoruz.